Dört.
Burak benim karı nasıl?
Çok iyi, çok seksi.
Bacaklarına şunu giysene.
Yok. Anlayacağım.
Giy giy.
Hadi grup emotunu başlatın gelin.
Ver bakayım giyineyim bir.
Gelin grupça.
O neymiş öyle? Vay amına koyayım. Ateşli oldu la.
Of. Of.
Bu ayakkabılar için ya.
Bundan bir de ben çıkarsam Ümit abinin. Bir de ben çıkarsam.
Bak ya.
Kanka F'ye basıp bize katılsana.
<laughs> Hareketlere bak amına koyayım.
Benim çar tam tavuğa benziyor zaten ama.
<laughs>
Peki dört, dört kişi, dört tane taşaklı adam ne yapabilir?
Abi terminale atlayak. Terminale atlayak. Takip edin beni.
Atlayak. Atla lan amına koyayım. Cabbar adam vur. Cabbar ikiz. Cabbar ikiz burada mısın?
Buradayım.
Cabbar. Heh, tamam.
Su içeceğim bir dakika yarram.
Afiyet olsun yarram. Oğlum sen ne kadar terbiyesiz bir adamsın ya.
Harbi abi ya.
Pardon ya, yayındaydık değil mi?
Yarram marram falan filan.
Kusura bakma Enes kardeşim.
Mesela ben Yusuf'a sorsam Yusuf benim kaç defa küfrettiğimi duydum desem abi sadece bugün der.
Hiç.
Çünkü sen buradasın. Ümit yüzüne vallahi bak Ümit yüzüne.
<laughs>
Hak verdim.
Son anda dört üç çevirdim şu an çok.
Va- Var mı atlayan?
Harbi hiç bu arada.
Oğlum sen nereden çıktın amına koyayım?
<laughs> Ve
Buradaydı ya Jason.
Selamünaleyküm.
aleykümselam hoş geldin kardeşim hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz abi.
Eyvallah hoş bulduk. İyi
Büyük binaya
Hoş buldum ben.
kimse yok.
düşün hepiniz. Büyük binaya.
Kimse yok gibi görünüyor.
Emredersin abi ya.
Dikkat edin.
Hemen büyük bina.
Oğlum ölürük, ölürüz yoksa.
Abi tekiz zaten burada amına koyayım.
Tek miyiz?
Tekiz. Aa çanta benim. Alamadım.
<laughs>
Allah cezasını.
Ne kadar şanslıyım lan, direkt M yirmi dört buldum.
Çanta benim kardeş.
Neyse S L R benim.
İlk silahım M yirmi dört oldu amına koyayım şans.
Vay amına.
Of. Lükse bak be.
Beni sik.
Olur.
Ne?
He?
Yarrağıma bak hele ya.
Bir M yirmi dörtte ben. Oh.
Vay amına koyayım, biz de burada bok yok.
Paylaş istiyorsan paylaş. Bir de M yirmi dört bulsam tadından yenmez.
Bulmadın mı zaten amına?
Şey M yirmi dört nerede? M dört yüz on altı.
Bulma.
Lan. Ha.
Yok şimdi onu da bulacağım size.
Şimdi bana bir dürbün lazım.
Aa, tank savar buldum. Vallahi tank savar buldum.
Daha ikiymiş lan.
Bana versene, kullanmayacaksın.
İyi, mavi çift telsizi buldum. Bundan sonra düştüğünüzde ben kaçıyorum. Sizi kaldırıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kar doksan sekiz var burada. Enes.
Harbi mi?
İstiyorsan
Al M dört var.
Neredesin?
M dört.
Neredesin?
almak isteyen alsın vallahi işareti koydum.
M dördü ben mi alsam lan?
Aldım.
Hadi M dördü ben alayım abi.
Amma bile koydum onu.
Ne alacağım?
Şu S L R'ı bir bıraksam çok güzel olacak da.
Ben şöyle bir beş elli altı depolayayım da.
Vallahi varsa biraz beş elli altı ben de alırım.
Vallahi fazla olsa dükkan senin kral. Şu an aramaya çalışıyorum ben.
Na namlu ağzı lazım şu an bana, bir kompansatör olur, alev gizleyici olur.
A, K iki alayım. K iki de güzel silahtır.
Mavi alan bombası.
Sahibini üzmez.
Al, mavi alan bombası iş yapar.
Sahibini üzmez. Güzeldir yani.
Arkadaşlar buraları ben lootladım.
Bak burada şey var, dikey var.
Niye geliyorsunuz buraya?
Yok, geleceğiz.
Oo, ne güzel lootlamışsın. Kompansatör buldum. Lootladığın yerden.
İşine yaramıyormuş abi. Niye? Yargı. Yargı.
Kompansatör işine yaramayacak adam bu oyun oynamasın babacığım.
Nasıl abi?
Ümit duydun mu kardeşim?
Ya senin ağzına sıçsın Ümit amına koyayım.
Ya sen ne yavşak bir çocuksun ya.
Bir tane daha Kar doksan sekiz buldum, bedava dağıtıyorlar.
Vay amına. Aha K ikiymiş ya. M dört buldum sandım var ya. K iki.
Benim çantam niye bu kadar çabuk doluyor ya?
Benziyor bu K iki gerçekten ya.
K iki güzel bu arada.
<laughs> Tank savar buldum yine. Havaya atacağım.
Aa şey buldum lan, şahsi O E T. Kendimi kaldırabiliyorum ölünce.
O ne lan?
Ölünce kendimi kaldırabiliyorum. Ya bayılınca daha doğrusu. Aha bu.
Oğlum havan mı atıyorsun amına koyayım?
<laughs> Tank savar attım abi de. Kusura bakma. Kafaya geldi.
Aa M yirmi dört var burada istiyorsanız alın. Abi bir, bir
dört x var.
Evet.
çatıda, bir çatıda amına koyayım hem M yirmi dört hem Kar doksan sekiz hem M dört buldum.
Kar doksan sekiz var burada. İstiyorsanız alın.
M dördü de buldum. Benim lootum tamam şu an ya.
Tamam. Öyle yargı.
Katılıyorum. Benimki de tamam.
Ama bir çanta bulsam keşke, bir de
Hadi gidelim yavaştan.
Boost, ol-, boost olmayan var mı?
o ne?
Yok var.
Bir, üç tane, üç tane boost var burada.
Ha.
Boost olmayan varsa.
Benim hiç yok da yerim de yok. Nasıl yapacağım onu? Mermilerim az.
E, mermi, at-, mermi atacaksın.
Mecbur yapacak bir şey yok.
K iki otomatik silah mı?
K iki aynen.
Evet.
Tamam. Çekiyor mu?
Bu kim amına?
Ben.
Şey bulursanız alırım. Uzun hızlı çekim. Uzun şarj.
Ya şu K ikiyi bir bırakabilsem.
Şu bandajı nasıl ikiye yaracağım? C T R'de mi?
Aynen C T R'de.
Yok alt, alt sağa tıklayacak. Ha ikiye ya.
Altıkla ikiye yardık. Sen de benim seni böyle ikiye yarmamı istiyorsan Yusuf'cum.
Yok lan C T R'de C T R'de direkt atma tuşuna bastım mı atıyor zaten.
beş kilometre uzandı.
Ne biçim konuşuyor.
Hop.
İşte.
Kompansatör var bak burada. İşaretlediğim yerde bir, iki, üç tane boost var. Bir enerji, iki enerji, dört x var.
Burada kar doksan sekiz var isteyene.
iki tutamak var. Her yer
Bence burayı sömürelim öyle gidelim. Alanda mıyız?
her yer her yer boost dolu la.
Alanın ortasındayız.
Alandayız oğlum tabi.
Alanın
M,
Abin, abin
ortasındayız bir de.
M dört
atlatır da alanın ortasına atlatmaz mı?
M dört olmayan varsa M dört var işaretimde.
Vallahi mı? Geliyorum.
He. Son işaretimde.
Ha.
Loot'umuz çok iyi.
Kim kimden yerse geliyorum abi.
Bir üç, üç seviye şeyim eksik. üç seviye.
Adam geldi adam adam geldi. Ananı sikim altıma sıçtım.
Hani hani?
Yardım.
<laughs>
Geldi.
Yanımda. Oğlum çok korktum lan.
Korkma abim nerede?
O neymiş la?
Orospu çocuğu.
Yusuf önüme geçtim biliyor musun?
Düştü.
Adama sıkamadım. Silahım şey oldu amına koyayım.
Burak yardım Burak.
Dur bakayım bakıyorum.
Ananı sikim bomba mı attı? Ananı sikim C dört.
Ay anasını satayım ya.
Düşürdüm düşürdüm. Kendimi canlandırdım. O, o et iyi ki var amına koyayım. Geldim geldim geldim.
Kaskımla zırhımın ağzına sıçtı.
Oğlum
Şu M K ikiyi benden alın ne olur ya. Nerede abi M dört ya?
ruhum iniyordu amına koyayım.
Dur bakayım bunda ne varmış.
Bir tane kit alıp gideceğim ya.
S L'leri varmış istiyorsanız.
Abi bir şey diyeceğim. Nerede bu M dört ya? Ne olursun ya. Şu silahtan kurtar
Son işaretimde.
İşaret atmış.
beni. Allah cezasını versin. Lan
Ben de ölüyordum. Şey yaptım, bu o et buldum dedim ya kendimi canlandırabiliyorum diye.
Hmm, evet.
Onunla kaldırdım, adam görmedi beni.
lambacısını
Harbi iyi bir şeymiş ya bu. İş yapıyor yani.
etti beni ya.
Ulan adam hepimizi düşürüyordu. Bak ya Enes, görüyor musun öyle adamları?
Val kanka
Biz böyle oynadığımızda böyle yoktu ya böyle tipler. Bak hele orospu çocuğuna.
bende çoklu sıkma olmasa ben bir şey diyeyim mi? Sıkıp öldürüyordum adamı. Şeye takıldım, demire takıldım.
Lan ben de ses ses verdi tamam mı?
İlk sana takıldım, sonra demire takıldım amına koyayım.
Ses verdi siz sandım amına koyayım.
Hmm.
Altıma sıçtım.
Hah, gel M dört şöyle ya. Çok şükür be oldum be.
Adamın kıyafetlerine çöktüm amına.
Kask mask bulursan söylesenize, ikinci seviye ya birinci seviye. Tamam ben buldum.
Vay anasını.
Şerefsiz ya. Hadi gidelim, benim çanta full ya.
Nereye gidelim? Tam ortadayız.
Tamam ben sıktım.
Bence bekleyelim, adamlar gelecek zaten ya. Burayı sömürelim.
Bir araba bulak da bari kaçar bir şey yaparız en kötü.
Aa.
Ay.
Dur şurada bisiklet vardı, ben o bisikleti çıkartayım da.
Aa. Bizden biri mi sıktı?
Ben sıktım ben.
Ha, tamamdır.
Yeleğimi de yemiş. Canı yirmi dokuz kalmış. Amına kim o? Tek başına ne yapıyorsa Kürt.
Hmm. Benim de yeleği yedi piç.
Bu yeleği ben üstümden atamıyorum.
Yayında sarı dolar yemeye.
Niye lan beyler? Burak yeleği üstümden atamıyorum. Ne yapacağım?
Ee, çantan çok doldur. Yelek de bir şey sağlıyor ya depolama. O yüzden biraz malzeme at öyle at.
Ha. Dur bir yelek bulalım önce.
Bir orada dolu mu Yusuf acaba hiç? Bak kontrol etmedik ama.
Hiç, hiç bakmadan gidiyorum vallahi. İnşallah yoktur adam.
Varsa da vururuz. İyi olur. Eğlence çıkar.
Hadi hayırlısı.
Ben araba bulacağım diye Taner'e gittim.
Zırh alayım ben. Evet.
Ne bak lan bu ne acayip.
Burayı kimse almamış büyük ihtimalle. üç seviye zırh falan çıktı.
Valla. Ne acayip
Ha, burada
Sende var mı üç seviye zırh?
bir oyun oldu lan.
Kullanmıyorsan alırım.
fazladan değil maalesef.
İçeriden boş falan alırım ama.
Da burada şey var istiyorsanız. Bu havan mermisi mi ne bir, bir şey var.
Aa, bu si- sikko bir iş ya. Boş ver onu. on iki saat kur. Aç. Patlat. Uzun iş.
E, iki var istiyorsan ama Enes.
Yok ki bende.
Canı azsa diye dedim.
Canlı azdı da buldum yeni.
Hah, tamam. Çantam fullendi. Tamam.
Ha, araba buldum ben. Arabayı alıp geliyorum. Biraz sesi geliyor. Kim sıktı?
Tamam ya benim lootum tamam gibi.
Ben
He?
ben sıktım ben.
Adam mı var?
Şey attım lan, roket attım amına koyayım.
Ben, ben bir lavaboya gideyim geleyim, şu karakteri şuraya bırakayım da. Fark ettim karakteri.
Karakteri park etti abi, sen git.
Bekle. Geliyorum.
Motor buldum.
Abi sen bu çorapları hep bana versene ya. <laughs> Oyunda.
Vereyim. <chuckles> Güzel oldu değil mi?
Öyle bir şey çıksa bana da çok müthiş gözükür.
Ha karşıda şey fişek attı birileri.
Parası bin.
Nerede?
Hadi gidelim şeye, Burak abi gelsin de bir tuvaletten.
Dur dur Burak değil.
Ee, nerede söyleyeyim hemen size.
Evet.
iki yüz altmış beş tarafında. Ama uzağımızda biraz ya. Yetişemeyiz yani.
Ha gördüm tamam.
Sen de mi araba buldun? Ye.
Motor var bende.
Ah, çöp iş. Toroslar. Renault Toros.
Bana yelek lazım arkadaşlar.
Ek mi lazım?
Hı hı.
Hangi mar marka modelden istersin abi?
Aha. Bir dakika, toplan toplan toplan.
Bershka.
Adam var.
Nerede?
Yusuf nerede sıkıyor lan o?
İşaret. İşaret.
Görmedim ama ileriden sesi geliyor. iki yüz otuz tarafında galiba.
Araba mı geldi?
Aa planörle uçuyor. Planörle uçuyor adam.
Araba benim, araba benim.
Nerede?
Sıkayım mı planörü? Bak soldan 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 gidiyor.
Yo ses verme, ses verme.
yüz altmış beş. İki kişiler.
Ka- gidiyorlar, ses verme, vuramayız ama.
Nasıl uçuyorlar planörlü orospu?
Araba geldi arkamıza.
Abi araba benim diyorum ya.
Yo yo sen değilsin bu.
Hayır hayır sen değilsin, sen değilsin.
Tam geliyorum arabayla.
Üstümüze durdu.
Geldim.
Toplanın. Bir yer araya toplanın.
Yedi bir tane.
Nerede?
Karşı gidiyor.
Aha.
Mit, mito olmalı galiba bu. Drive-by dendiğine göre mitodur bu. Dikkat edin.
Sol, sol da denedi.
Aa, sol sıkıyor lan bize.
Sol sıkıyor, sol sıkıyor evet.
Abi işaret. İşaret.
Bir dakika.
Oğlum
Emin değilim. Bir arada durun ha. Burak gelsenize dayı, şu tepeye çıkalım.
Gelin abi arabayla çıkalım.
Tepe, ma tepe mantıksız, yerimiz iyi.
Gel gel gel.
Hayır hayır.
dört kişi
Niye yerimiz
Hayır,
binemiyoruz ki buna.
yerimiz?
tepe mantıklı, tepe mantıklı.
Hmm.
Arkadan biri gelebilir bize.
Hayır değil.
Dur bir saniye.
Keşke bir altı sekiz olsa var ya.
yüz altmış yüz yetmiş tarafından sıkıyor ya biri.
Hmm,
Tamam
Baba baba.
evdeler.
gelin şimdi.
Evdeler evdeler. Hadi alan oynayalım.
Araba var yolda, Toros var. Toros almaya gidiyorum. Yusuf da oraya koş.
Diyor ben alana doğru şey yapıyorum. Geç alan bu tarafta. İnip gidelim işte.
Abi oradaki arabayı al sen de. Cabbar. Abi. Ha, orada araba
Cabbar ikiz.
Uzaktayım, uzaktayım.
yok ki. Orada araba yok.
Ezme de yanlışlıkla amına.
Yok yok bak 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 duruşa bak şimdi.
Biz bir amına koyayım.
Zınk. Ezmem ben abi, ezer miyim ben ya?
Aynen aynen.
Bugün birbirimize eze eze bir hal olduk biz amına.
Allah Allah.
Bak geçişe bak, slowlama bak.
Tek de geçemez.
Ananı.
Ben biliyordum. Tek de geçemez dedim.
Niye öyle diyorsun abi?
E, biliyorum.
Hayır ama bilmiyorsun. Bak hayır öyle değil.
Arabayı bırak, arabayı bırak.
Niye abi alana neyle gideceğiz?
Alan bura lan hemen.
Ya neyi bura? Gel. Alana girek, arabayla bir ev bulak, oraya saklanak. Pusak.
Tam çık oradan.
Nereden çıkayım abi tam olarak?
Heh.
Cabbar Sarı'da ne yakışmış lan sana?
Tabii.
<laughs>
Ha, benim yelek.
Çorabı da şeye verdim Enes'e.
O.
Eee çorabı da bana verdi abi. Sen görmedin değil mi benim kombini?
Ev oynama, evi boş ver. Engin alan orası. Soldaki tepenin
Kişi çıkar gibi.
İşaretim güzel bak.
tepenin birini oyna.
Tamam.
Aa orada adam var ha. İşarette adam var galiba.
Vururuz.
Adam var.
Sağ var.
Sağ taraftaki üst.
Önümüzde, önümüzde dikkat. Önümüz, önümüz, önümüz.
Bilmiyoruz mu?
Dur, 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 dur. Kapat arabayı, kapat arabayı, kapat arabayı, kapat arabayı. Önümüz hemen. Bak gördüm adamı.
Aa, sağda sağda.
Taşta da var birisi. Tek ona denemeyin. Taşta da var arkadaşı.
Nereden sıkıyorlar sana? Gördüm tamam. Ananı sikeyim.
Düşman önünde mi? Ay solum.
Aldınız beyler orayı siz, helal.
Ay solum.
Gel kanka aldım
Taşta da vardı. Taşta da vardı. Hiçbir sikim yokmuş ki bunda. Ha, üçüncü seviye çanta varmış.
Bizim sağ taraf da var arkadaşlar. Dikkat edin.
Var mı başka orada?
Var abi var dedim dedim.
Aa var var var. Şurada yerde yatıyor, yerde yatıyor. Şurada şurada. Duymadım ki, duymadım ki ya.
Ah hop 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 hop. Abi vurun şunu, vurun abi.
Oğlum görüşümüz yok. Nasıl vurar adamı?
Amanın arkalı önlü orospu çocukları ya.
Aman oğlu. Bomba öldü.
Bizim çip, çipleri alırsın sen.
Burak çip. Burak
Al, al çipleri, al
Çipleri alın da
çip getir.
çipleri, al.
abi.
Tam oynaman lazım
Al çipleri kaldır.
Yer var bak.
bana. Bana oynaman lazım, adam var.
Tam şurada yer var bak.
Adam mı var? Nerede adam var amına koyayım?
Geliyor.
Tam alın çipleri abi. Hadi gidin.
Bir tane daha var.
Arkalı var.
Canlandır. Var. Bir var bir var.
Burak yardım.
Ah be.
Amına koyayım niye düştün ki?
Tamam Burak abi de, Burak abi de. Dur dur dur. Burak abi de.
Benim taraf. Üst taraf.
Helal abi, kaldır şeyi, çipleri al gidin.
Helal be. Çok güzel. Yanlışlıkla bomba atıyormuş değil mi?
Dün attı zaten amına koyayım. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Hızlıca gitmem lazım abi.
Bura bayağı kalabalıkmış ha.
Oraya falan gelebilir.
Evet evet.
Soldaki ikili de bizim loot abi.
Burak ikisini birden çağırabiliyor musun adamları?
Alacağım alacağım.
Sol arka benimki.
Evet evet evet.
Arka. Önünde solunda. Heh, o benim abi.
Onun sağda benim galiba.
Sonra geri buraya gelin abi arabayla da bizi.
altı x'inizi çalayım ben bir de.
Valla benim değil, çalıyorsan çal abi.
Oğlum kutuyu bulamadım. Bir dakika dur.
Tamam birini al da Burak abi sen git. Cabbar burada kalsın.
Ben buradayım.
Aha.
Evet alo.
Alo.
Yusuf Enes çabuk geri dönün.
Taksi, taksi telefoni. Telefoni.
on sekiz x buldum amına koyayım. Siktir et altıyı.
yetmiş saniye.
yetmiş saniye çok iyi.
Biz direkt buraya mı ineceğiz şimdi?
Hı, buraya inelim de loot'umuzu alalım oğlum.
Aynen aynen.
Geliyor abi birileri.
El, el bombası mel bombası bir şey yok mu lan? Sis aldım.
Yok.
Lan ben ne yedi altmış iki aldım amına koyayım. Ben beş elli altı kullanıyorum.
<laughs> Benim loot'ta çökmedi abi.
Yok yok.
Gerçek Volkan Demirel gözlüğü bu arada Burak abi.
Oğlum kaç tane adam düşürdük lan.
<laughs>
Onlara çökeriz.
Ya benimki var ya işte oğlum.
Bu tam ama.
Biri şeyle geziyor ya, zırhlıyla geziyor Burak.
Hmm, biliyorum farkındayım.
Hangisi tam?
Gel gel buraya oyna oğlum ya, oraya oynama. Bekle.
Beni gördüyse bu öldüm.
Öldün amına koyayım sen.
Evet.
Görmedi galiba.
Görmüş orospu çocuğu.
Görmemiş görmemiş.
Gör, görmemiş.
Görmemiş görmemiş.
Önünde biri var abi bak gördün onu.
Burak yakalanma.
Kırmızı.
Hah
on üç.
Plan, planörlüymüş ha gençler bunlar.
o.
Orospu çocukları bak hele.
Aha, taşın oradakini sıkıştırdılar.
Lan nasıl?
Nasıl yemedi?
Vurdunuz onları.
Nerede lan? İşaret at.
Adamın kafasına sıktım. Ha, bunlar ona binerse ölürüz bu arada.
Biz geliyoruz abi, sakin olun abi. Atlayamıyoruz oraya Yusuf'u.
Ananı sikeyim.
Öldük.
Gel gel gel.
Öldük öldük.
Nerede bizim lootlar ki ben onu göremedim.
Ben geliyorum abi oraya. Şeylerin yanında. Burak abigilin yanında.
Şu an tam yanlarında mı?
Evet. Bir adam var burada, yukarıdan kestim adamları gördüm.
Tam o ağacın orada mıydı la bizim loot?
Amına kodumun oğlu. Siktir git lan. Siktir git lan buradan.
O tarafta.
Ümit ölürsün, Ümit ölürsün.
Burak abi nerede bizim loot abi?
Sizin loot. Ee,
Kızlar hemen gelin atlayın. Burada burada yanında.
Orada mı abi?
Evet evet. Taşın kenarına bakın full.
arka tarafta.
Oğlum öleceğiz amına koyayım.
Orada değildi bizim loot ya.
Dur abi dur, hangi taş? Hangi taş?
Arka taşım lan, arka taşım lan. Nereye gidiyorsunuz? Burak.
Orada değildi.
O değil, orada değil abi, orada değil.
Hayır o zaman bilmiyorum.
Ha, diğer tarafta, diğer tarafta aşağıda bak.
Ha sağda sağda Yusuf, sağda sağda gel.
Bunlar mı?
Aha. O senin, bu benim.
Ha doğru.
Burak. Na, ne yapıyor?
Adam, adamları al, adamları al, adamları al sen arabayla.
Tamam.
Sonra gel beni al.
Ölmesen.
Tamam sen adamları al gel.
Yiyorum.
Yersin tabi amına koyayım. Ben bu adamları bir göremedim.
Kızlar atlayın.
Oğlum çantada yer yok diyor. Aldığım şeyler çantada yer yok diyor amına.
Bi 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 bi.
Dur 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 abi dur abi dur. Gözünün yağını yiyeyim.
Ananı sikeyim
Burak'ı siktiler benim.
Bir saniye.
ya.
Ya da bin bin.
Burak'ı siktiler.
Bas bas.
Beni direkt a- kucağınıza alın,
Smoke at.
Evet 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 öyle yapacağız abi.
alana götürün. Direkt alana götürün.
Smoke at.
Yok ki var.
Ananı.
Ya da kaldırın amına. Daha var var. Kaldır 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 kaldır.
Amına koyayım o flash'ı kim attı?
Hadi gidelim. Hadi. Aa olmuyor. Aa otur. Otur hadi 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 hadi. Hadi bas. Bin abi bin abi.
Çabuk Ümit. Direkt
Abi bin.
Oyna oyna oyna.
Benim kask mask kalmadı amına kask mask yok.
hemen sol, sol kenara dur.
Benim de benim.
Sol kenara dur. Sol kenara dur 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 dur. Gitme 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 lan gitme lan.
Dur abi dur seni kaldırak seni.
Adamların kucağına gidiyorsun adamların.
Tamam.
Yok yok bura adamların kucağı değil, dur.
Da kaldırırız.
Dur burada dur, tamam yeter.
Tamam tamam. Tamam al abi al.
Adam al, adam al.
Benim zırhmır hiçbir sikimi yok abi.
Smoke filan varsa atın. Kenara atın.
Benim zırhmır hiç.
Bak arkada smoke düşmüş.
Ananı sikeyim arka arka Osman ora. Orospu çocuğu çimenin içinde çimenin içi çimenin içi.
Abi.
Amına kodumun oğlu.
Gel şöyle. Ben size dedim adamların içine. Dur bunlara bir bomba atayım ben. Bir, bir saniye bir saniye.
Ulan Enes ya.
Abi kaldır abi.
Oyna bunlara. Ananı sikeyim ya.
Abi kaçacağız Burak abi kaçacağız.
Temiz yere bak.
Yapacak bir şey yok abi.
Ben, ben size ben size dedim ama bak çok yanlış yere diye.
Abi kaçacak mı? Bekleyek mi? Çok sıkıntı abi ya. Gel araca bin kaçak.
Gidin gidin. Öldüm ben zaten.
Gel abi. Gel abi. Abi gel abi. Abi.
Kaç sen kaç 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 kaç.
Bak işte. Ayrıldı.
Orospu çocuğu neyin varmış sende?
Abi yapma abi. Ne ya bu ne?
Tamam Enes oyna sen. Oyna.
Ya şu araba kullanış şeklinize.
Üstteki piçi vur var git. Ez amına koyayım. Bak sağ üstün var gibi.
Bak. Ay ananı
Ananı sikeyim.
Be.
Ka
Kask
Mermisi bitti adamla.
lan kafam uçtu.
nasıl uçtu? Kask nasıl gitti öyle amına koyayım?
Kafam uçtu.
Ah be
Orospu
<laughs>
dördüncü.
çocukları komando gibi oynuyor ya.
Kafam uçtu amına.
Harbi amına koyayım ya. Bu nedir ya?
Ama Enes var ya senin hatan. O ilk dur dediğim yere duracaktın.
Evet evet çok açıldık. O drop'un orada zaten belliydi. Smoke atmışlar, çimenlik var.
Evet.
Bir şeyler vardı orada. Enti yapacak bir şey yok.
Evet.
Bastım hazır.
Oğlum benim bu modda kill sayım artıyor ya Burak. Niye?
Daha kolay çünkü. Diğerine göre.
Nasıl daha kolay?
Diğer moda göre daha kolay oğlum bu.
Oğlum ben aynı modda oynuyorum. Adamlar mı kolay diyorsun?
Olabilir usta. Bu ne amına koyayım? Ayır şunu parçaya.
Aleyküm.
Bir elde atalım da çıkayım ben gençler.
İyi abi.
İşim var ya biraz. Evet toparlamam lazım.
Yalan otuz bir çekecek.
Yok. <laughs> Hayır ama.
<laughs>
<laughs>